Poşe ayvayı hatırladınız. Şimdi bunun şerbeti kalıyor, ne yapacağız dediniz. Helva yapacağız. Hemen anlatıyorum. Klasik un helvası gibi yapıyorum. Sıvı yağ, tereyağı, un. Kehribar rengi alana kadar kavuracağız. Aradığımız renk ve kıvam tam olarak budur. Bakın böyle karıştırdınız, hafiften bıraktığınızda şu pürüzsüz hali göreceksiniz. Ayva şerbeti zamanı. Şimdi artık helva kıvamını aldık. Kısık ateşte helvayı güzelce çektiriyorum. Yalnız nasıl koktu? Böyle tarçın, karanfil, ayva. Bütün şerbetlerle helva yapabilirsiniz, unutmayın.
Şimdi ayva çiçek açtı.
Yok, henüz değil. Helva hazır. Altını kapattım. Şimdi kapağını kapatacağım. 5 dakika demlensin, sonra servis. Son dokunuşlar biraz tahin ve ceviz. Yumuşacık ve sıcacık. Özellikle tahinle muhteşem bir birleşim oldu. Bundan sonra kalan şerbetlerle ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Yemek.com'un on binlerce ve benim de bütün tariflerime ulaşmak için Yemek.com mobil uygulamasını ücretsiz indirmeyi unutmayın.